Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle çocuklara kitap okuma alışkanlığı nasıl kazandırılır? Bunun üzerine konuşmak istiyorum. İsterseniz önce alışkanlık nedir birazcık bundan bahsedelim. Alışkanlık gün içerisinde rutinlerimize kattığımız, sürekli yaptığımız şeylerdir. Peki alışkanlıklar sürekli yaptığımız şeylerse nasıl kazanılır? Tabii ki de bunları tekrar ederek, bunları rutinlerimize, hayat planlarımıza dahil edilerek kazanılır. Peki çocuklar kitap okuma alışkanlığını nasıl kazanır? Çocuklar bir kere kitapla yaşı ne kadar küçükken tanışmışsa o kadar kitap okuma alışkanlığına daha yatkın olabilirler diyebiliriz. Çünkü anne karnında bile çocuklara kitap okumak, masal anlatmak gibi aktiviteler çocukların kitaplara yakın olmasını sağlamaktadır. Çocuğunuz doğduğu andan itibaren yine ona kitaplar okumaya devam edebilirsiniz. Çocuğunuz konuşmazken ama eline kitap alabiliyorken eline kitap vermeniz, kitabın sayfalarını karıştırmasına müsaade etmeniz, onlar hakkında konuşmanız size çocuklarınızla hem aranızda bir bağ oluşturmanızı sağlar, hem çocuklarınızın kitaplarla haşır neşir olmasını sağlar. Evet, bu süreçte kitapların kıymetini bilmedikleri için kitaplara zarar verebilirler. Ama bunu göze almalıyız diye düşünüyorum. Çocuklar evde bir kitaplık olduğunu bilmeli, görmeli, eve bir kitap alındığının farkına varmalı. Çocuğunuzla bir kitap aldığınızda bu kitap tabii ki onun yaşına uygunsa çok daha güzel ve verimli olur ama herhangi bir kitap aldığınızda çocuğunuz mesela üzerinde neler olduğunu çocuğunuza sorabilirsiniz. İşte konuşamıyorken bile bunu size gösterebilir. İşte burada deniz var, denizi göster ya da işte kadın var, kadını göster şeklinde çocuğunuza hem söyleyebilir hem sorabilirsiniz. Kitapları içini karıştırmasına, aa burada yazılar varmış ya da işte resimli bir kitapsa, aa burada bir güneş varmış diye çocuğunuza göstermeniz, görsel okuma yapmanız bu anlamda çocuğunuz için etkili olacaktır. Çünkü biz biliyoruz ki sadece kitap okuma alışkanlığı değil, tüm alışkanlıkların temelinde süren bir şekilde yapma, tekrar etme hayatında olma vardır. Bu yüzden de çocuklarınızın buna şahit olması ve bunu bilmesi gerekiyor. Tabii ki yaşı büyüdükçe çocuğunuza aldığınız kitaplar konusunda duyarlı olmanız, onun isteklerine cevap vermeniz, ilgi alanlarını, beklentilerini karşılayacak kitaplar almanız çok önemli. Biliyoruz ki işte erkek çocukları arabalardan, araba yarışlarından ya da işte vahşi hayvanlardan, ejderhalardan, dinozorlardan hoşlanıyor. Çocuğunuza bu alanda kitaplar alabilirsiniz. Kız çocukları daha narin kitaplardan hoşlanıyor olabilir, daha masalsı, daha sonu mutlu biten hikayelerden hoşlanabilir. Çocuklara bu şekilde kitaplar alabilirsiniz. Yani çocuğunuzun ilgi alanını bilmek bu noktada çok çok önemli. Ya da çocuğunuz deney yapmaya çok meraklıysa Şu yaş, şu dönemimizde artık o kadar fazla her yaşa uygun, her konuyla ilgili kitap var ki bununla ilgili kitap alabilirsiniz. Ve çocuğunuza bunu hayatına rutin bir şekilde yerleştirmesini sağlayabilirsiniz. Mesela günlük planınızı yaparken her akşam uyku saatinde gelmeden önce hadi işte rutinlerini gerçekleştir, pijamalarını giy, dişlerini fırçala ve hadi 2 tane kitap seç, sana bugün 2 tane kitap okuyacağım şeklinde çocuğunuzla hayatınıza bunu rutin bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Gelelim ilkokul çağına. Biz bekliyoruz ki çocuğumuz okumayı yazmayı öğrensin ve hop diye çok güzel bir şekilde kitap okuma alışkanlığını edinsin istiyoruz. Ama bu maalesef ki mümkün değil. Çünkü hiçbir alışkanlık çocuğumuzun bir anda kazanması için uygun değil. Keşke öyle bir şey olsa, bir hap versek ve çocuğumuz o alışkanlığı kazansa ama böyle bir şey mümkün değil. Bu yüzden bunu sürece yaymak çok çok önemli. Peki bunu sürece yaymadık. Bugüne kadar çocuğumuzu çok fazla kitapla muhatap etmedik. Eve çok kitap almadık, evde çok kitap okuyarak örnek olmadık. Çocuğumuza çok fazla kitap okumadık. Peki bu yaştan sonra ne yapmalıyız? Geç kalmış durumda mıyız? Geç kaldık diyemeyiz ama bu saatten sonra alışkanlıkları kazandırmak küçük yaşa göre birazcık daha zor olabilir ama asla pes etmemelisiniz. Çünkü şunu unutmayın, çocuklar anne babalarının ayak izlerini sürekli takip ederler. Bu yüzden çocuğunuza örnek olmanız çok çok önemli. Size çok klişe gelebilir ama gerçekten çocuklar sizin söylediklerinizden çok yaptıklarınızı yapıyorlar. Bu yüzden evinize hemen bir kitaplık oluşturabilirsiniz. TV ünitelerinizin bir köşesini kitaplık yapabilirsiniz. Sevdiğiniz, okuduğunuz kitapları oraya dizebilirsiniz ve onlar çoğaldıkça mutluluğunuzu onlara ifade edebilirsiniz. Hadi gel bu bölümü de senin için kitaplık yapalım diye ona ayrıca bir kitaplık temini sağlayabilirsiniz. Şimdi çok çok uygun fiyatlara, hatta elinizden geliyorsa sizin bile yapabileceğiniz şekilde çocukların ulaşabileceği boyda sadece raflardan oluşan kitaplıklar var. Çocuğunuza böyle kitaplıklar sağlayabilirsiniz ve aldığı kitapları oraya koymasını sağlayabilirsiniz. Çocuğunuz eğer kitap okumaktan hoşlanmıyorsa onun yaşına uygun kitabı hadi gel birlikte okuyalım, bir sayfa sen oku, bir sayfa ben okuyayım diye yüreklendirerek okumasını sağlayabilirsiniz. Ya da okuma saati yapabilirsiniz. Aynı kitabı bir gün babası, bir gün siz, bir gün kendisi okuyabilir. Aynı kitap üzerinde pratik sağlamak için. Hatta bu rutinlerinizi çekim altına alabilirsiniz. Beraber izleyebilirsiniz. Okuduğunuz kitapla ilgili bir yerde durdurup acaba buradan sonra ne olmuştur diye böyle hayal dünyasına dalabilirsiniz. Daha sonra ne olduğunu okuyup gerçekte ne olduğunu anlayabilirsiniz çocuğunuzla beraber. Aynı zamanda kitap fuarlarını gezmek çok çok önemlidir. Çünkü çocuk istiyoruz ki biz kitabın kokusunu alsın, yapraklarının dokunsun. Kırtasiyeye gittiğinizde ya da büyük AVM'lerdeki belli kitapçılara gittiğinizde kitapların arkasını Okuyarak hangi kitap bana daha uygun diye çocuğunuza örnek olabilirsiniz kitap seçimleri konusunda. Aynı zamanda yeni çıkan kitapları takip edebilirsiniz. Çocukların çok kolay takip ettikleri ve sevdikleri seriler var. Bu kitap için onu heyecanlandırabilirsiniz. Hadi bunu bitirmelisin ki daha sonra bunu alalım. Bak bu çıkıyormuş, reklamlarını gördüm şeklinde çocuğunuzu yüreklendirebilirsiniz. Şunu unutmayın. Önemli olan çocuğunuzun bir şekilde bununla muhatap olması, haşır neşir olması. Yani çocuğunuz belki de ilk aldığında sadece bir sayfa okuyacak. Belki de okumayacak, okuyor numarası yapacak. Bunu bilemeyiz. Ama onunla muhatap olması, kitabı eline alıyor olması bile çok güzel bir gelişme. Bu yüzden çocuklarınızı kitap okuma konusunda lütfen yüreklendirin. Çünkü biz biliyoruz ki kitap okuma, okuduğunu anlamanın temelidir. Biliyoruz ki okuduğunu anlama ileride çocuğumuzun karşısına çıkacak tüm sınavlarda ona yardımcı olacaktır. Ama kitap okumayı asla bir zorunlu görev ya da bir cezalandırma yöntemi olarak kullanmamalıyız. Çünkü gerçekten biz sevdiğimiz alışkanlıklarımızı daha sık yapmak isteriz. Bu yüzden bunu eğlenceli hale getirmeniz çok çok önemli. Çocuğunuz kalın kitaplardan korkuyorsa kısa metinlerin olduğu ya da bilmecelerin olduğu bir kitap bile alabilirsiniz, fıkraların olduğu. Bu yüzden çocuğunuzu tanımak ve ona uygun kitap seçimi yapmanız çok çok önemli. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, evde kalın.